Milletimiz bütün olumsuzluklara ve içinde barındırdığı çürük elmalara rağmen temizdir. Fi tarihinde bir dostumuz anlatmıştı. Eyüpsultan'a yolcu taşıyan minibüsün muavini bağırıyormuş. Eyüp bir iki, Eyüp bir iki. Oradan geçen bir sarhoş celallanmış. Ulan demiş, göbeğini mi kessin, Eyüpsultan desene. Ne sarhoşlar var ayık gezen, nice ayık olduğunu sanan sarhoş gezen. on beş Temmuz'da da meyhaneden köprüye koşan nice sarhoşlar gördük biz. İşte bunlar fıtrat temizliğiyle ilgili bir şey. Kapalı çarşıda o temizliğin hal tercümesi gibi bir olay yaşanmış. Ömer Ekinci dostumuz paylaşınca gördüm. Esnafın biri sokağa halı sermiş. Belli ki maksadı reklam yapmak. Ama iş sosyal bir deneye dönüşmüş. Halıya kimse basmamış. Fark eden yolunu değiştirmiş. Bu durum kültürle, inançla, anlayışla, yaşayışla ilgili bir şey. Necasetten tahareti ve alın koyulan yere ayakkabıyla basılamayacağını bilen, evine ayakkabıyla girmeyen milleti sokakta da olsa halıya bastıramazsın. Çamurlu diye ayakkabılarını çıkarıp bankaya giren amcaların görüntüsünü hatırlarsınız. O da aynı hissiyatın hareketi değil mi? iki bin yirmi üç seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu seccadeye ayakkabıyla bastığı için eleştirilmiş. Partilileri de ne var kardeşim bunda niye kızıyorsunuz diye eleştirmişti. Kemal Bey ondan dolayı oy kaybına bile uğramıştı. Ama görüyorsunuz ki millet sokaktakine bile basmıyor. Milleti anlamak isteyen kırmızı protokol halılarına değil, kapalı çarşıdaki o halıya baksın.